Dünya üzerinde doğup da anasına babasına muhtaç tek varlık insandır dediydi anam. Ağılda oğlaklar doğar baharın, doğar doğmaz ayağa kalkar. Doğar doğmaz yürümeye başlar. Ama en acizi insan yavrusudur derler. Bir tek o bu kadar zayıf doğar ve yaşadıkça hep bir aileye ihtiyaç duyar. Aileyi mezarlıklarda gördüm önce. Aile mezarlıkları yazardı üstünde. Yan yana yatan, ölünce bile birbirinden ayrılmak istemeyen insanlar ve sağken bile yan yana gelmekten nefret eden biz. Sonra mahalle arasında aralık kapılardan gördüm sıcacık yuvaları. Bayramlarda gördüm, panayırlarda gördüm, çarşılarda gördüm. Ama hep uzaktan gördüm. Bir ailem var mıydı diye sorsanız bana, uzaktan bakınca dumanı tüten bir bacamız vardı, çatımız vardı, altında da biz vardık. Ama bir aile miydik, değil miydik hiçbir zaman bilemedim. Çok çabaladım eskiden beri. Belki çok fedakarlıklar yaptım. Kardeşlerim enayi dediler bana, ben gene de vazgeçmedim. Lakin başaramadım da. Aile olmayı beceremedik biz. Dağıldık gittik.
Bu yüzden hep bir özlem kaldı içimde. Bir ailenin, sıcacık bir yuvanın özlemi. Seni koşulsuzca seven, önündeki lokmayı kapmak için yarışmayan, sana çelme takmayan birilerinin olduğu, kendini güven içinde hissedebildiğin bir çatının özlemi. Ben Behçet, Mezarcı İlyas'ın oğlu Behçet. Gıdı gıdı Behçet derler bana. Derler ve geçerler. Kimse bilmez içimde ne hasretler, ne fırtınalar kopuyor. Bu hayattan ne öğrendin deseniz bana, aile olmanın ne demek olduğunu öğrenemedim elbette ama ne demek olmadığını öğrendim. Aile demek aynı kan bağından olmak, aynı çatının altında yaşamak, aynı kaptan yemek yemek değilmiş. Aile olmak bir gönül bağıymış meğer. Aile olmak bir kapı aralığından bile sızıp insanın yüreğini ısıtan bir sıcaklıkmış. O gördüğüm ailelerin hepsinde bir şey vardı. Sanki görünmez bir rüzgar esiyor ve hepsini birbirine bağlıyordu. Hepsi aynı şeye gülüyor, hepsi aynı şeye ağlıyor, hepsi aynı şeye seviniyordu. Ama ben hep uzaktan baktım buna. Bir kapı aralığından. Peki neydi o bağ? İnsanları aile yapan o bağ, birbirine bağlayan o sımsıkı ipin adı neydi? Vallahi benim aklım ermez abilerim, ablalarım. Ben bilemem. Varın adını siz koyun.
Behçet. Ne örüyorsun oğlum sen burada?